Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu videoda yine salat hakkında yapılan eleştirilere cevap vereceğim. Daha önce bu konuya benzer bir video çekmiştim. Fakat bunu ifade eden, bizi eleştiren kişi farklıydı. Hatta iki kişiye cevap vermiştim. Birinin ismini vermiştim, birini vermemiştim. İsmini verdiğim e, sevgili Cübbesiz Mahmut abiydi. E, bu çekeceğim videoda kendisine cevap vereceğim kişinin ismini de vermeyeceğim. Fakat e, yaptığı bu eleştiriye e, bir cevap vermek istiyorum. Yani çünkü e, bizi namazı inkar etmekle suçluyorlar. Tabii biz namazı inkar ediyoruz. Bugün kılınan ritüel namaz ve müktesebatını inkar ediyoruz. Böyle bir müktesebat yok. Biz diyoruz ki e, namazın salatla bir ilgisi yoktur. Kur'an'da dua diye bir kavram vardır. Araf suresi elli beşte anlatılmaktadır. Siz ille de namaz kılacaksanız namazı oturtabileceğiniz kavram salat değil, dua kavramıdır. Çünkü siz kıldığınız namazı Allah'a kılıyorsunuz. Allah Kur'an'da bana salat edin diye bir emri yok. Siz Allah'a salat edemezsiniz. Ama Allah'a dua edebilirsiniz. Dolayısıyla kıldığınız namazda dua kavramının içerisine girer. Ha, dua kavramına ne kadar uyar? Ben uyduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bilinçsizce ne dediğini bilmeden otomatik makineye bağlar gibi bir takım hareketler ve söylemler ne kadar duadır? Onun takdirini de size bırakıyorum. Ee, şimdi bizi eleştiren arkadaşımıza bakıyorum, söylediği şeylere. Yani o kadar absürt şeyler söylüyor ki, yani kendisi belli birikime sahip olan, yani Kur'an'ın merkeze aldığını söyleyen, Kur'an hakkında bir şeyler bildiğini iddia eden bu şahıs salata öyle anlamlar veriyor ki, yani Arapçayı iyi bilen, Kur'an'ın sistematiğini iyi bilen biri salata verilen bu anlamlara, yani çok özür diliyorum ama güler yani. Güler. Ve yeni bir kişiler türedi diyor.
Namazın varlığını inkar ediyorlar diyor. Ben size o videoyu zaten e, dinleteceğim.
Kur'an'da ondan fazla karşılığı var salat kelimesinin. on, on iki, on üç hatta daha fazla. Yani din, öğüt, nasihat, tebliğ, dava, davet gibi anlamlara gelir. Yardım, destek ve bir tanesi de olmazsa olmazı da rükülü, kıyamlı, secdeli, fiili namazdır. Salatın karşılığı. Biliyorsunuz bu son zamanlarda efendim salat destektir. Dolayısıyla herhangi bir insana, bir Müslümana yaptığınız yardım ya da destek artık o ameleyi karşılar. Bu fiili olan efendim tekbirli, kıyamlı, kıraatlı, rükülü, secdeli namaza gerek yok. Hatta bu bir uydurmadır diyen bir nesil çıkmaya başladı. Yok öyle değerli dostlar. Allah insanı sorumlu tuttuğu günden beri kıyamlı, rükülü, secdeli namaz ibadeti vardır. Her ne kadar namaz Farsça bir kelime ise de bizce anlaşılan karşılığı Allah'a duyulan saygının, kalben duyulan saygının, kalben duyulan haşyetin beden ile birlikte yere kapanmasıdır. Bedenin düşünen kalbe, akleden kalbe eşlik etmesidir namaz. Ve bu mutlaka olmalıdır. İnsanın sorumlu tutulduğu günden beri bu ibadet yani namaz vardır. Hac suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'a ey İbrahim, şu beytimi ziyarete gelip kıyama duracak olanlar için, rüküye varacaklar için, secdeye gide- gidecekler için benim bu beytimi temiz tut. Kıyamda duracaklar için, rüküye eğilecekler için, secdeye kapanacaklar için şu beyti tertemiz tut diye İbrahim'e emir verdik diyor Rabbimiz. Salat tabii ki mümin başka bir mümini desteklemeli, nasihat etmeli. Bir dava varsa ki olmalı, o davaya çağırmalı. Davaya çağırdığı insan için, müminler için dua etmeli. Bunların tamamı salat kavramı içinde. Ama salatın olmazsa olmazlarından bir tanesi, belki en önemlisi de Rabbin huzurunda secdeye kapanmaktır. Bu son zamanlarda yanlış bir gidiş var. Oraya değerli dostlar müdahale etmemiz lazım. Hem de bunu ben Kur'an okuyorum diyenler yapıyor. Salat destek ve yardımsa bunun birçok şeyi var. Günde beş defa mı yapılmalı? Çünkü Kur'an'da beş defa namaz emrediliyor. Bir insana destek olmak için illa başı mı meshetmek lazım? Ayakları mı yıkamak lazım? Eli yüzü mü yıkamak lazım yani? Dolayısıyla bu da namaza bir hazırlıktır ve vududur, yani abdesttir. Onun için değerli dostlar, kurtuluşa eren, kurtuluşa ermek isteyen bir mümin önce isteğiyle, bütün benliğiyle Allah'a secde etmeli, Allah'ın yarattığı kullara hürmet etmeli, saygı göstermeli, yardım etmeli, destek olmalı sadece insanlara mı? Hayır, tabiata dürüst davranmalı, tabiata zarar vermemeli, ağaca, yaprağa, suya, çiçeğe, hiçbir şeye zarar vermemeli ki Allah katında, Allah'ın Kur'an'da bize tarif etmiş olduğu salat kavramı yerine gelmiş olsun.
Karar vereceksiniz. Yani bak, namazı inkar ediyorlar, namazın yok olduğunu söylüyorlar, salat namaz değil diyorlar gibi söylemlerde bulunuyor. Ve diyor ki salat Kur'an'da diyor on, on bir, on iki, on üç tane anlama gelir diyor. Allah aşkına Kur'an'da bir kelime Kök anlamından bağımsız öyle birçok anlama gelmez. Yani düşünün, ben size tam zıttıyla bir örnek vereyim. Örneğin Allah sınav konusunu üç ayrı kavramla anlatıyor. Bakın, bir konuyu üç kavramla anlatıyor. Siz bir kavrama on bir, on iki, on üç konuyu isnat ediyorsunuz. Ya yalan söylüyorsunuz işte. Allah sınav konusunu fitne, bela ve imtihan kavramlarıyla anlatıyor. Amaç sınav ama içerikleri farklı, amacı farklı. Biri kişinin kalitesini ortaya çıkarmak içindir. Diğeri mümin mi münafık mı onu ortaya çıkarmak içindir. Biri de bildiğimiz kapasitesini ortaya, hani öğretmenler sınav yaparlar ya. Biri kalitesini, biri kapasitesini, biri de mümin mi, kafir mi, müşrik mi, münafık mı onu ortaya çıkarmak içindir. Üç ayrı kavram ama özünde sınav anlamına geliyor. Yani mesela yine yeni fark ettiğim bir konu, bunu sizinle de paylaşayım. Kur'an'da eş zevçtir, bir de imraedir. Mesela bir erkeğin eşi için kullanılan zevce vardır, bir de imraeti vardır. İkisi de eş anlamında. Fakat Allah iki kavram kullanmış. Farkları ne? Biri çok iyi anlaşan, iki bedende bir vücut olmuş, hemen hemen aynı özelliklere sahip olanlar için zevceyi kullanır. Bunun tersi olarak iyi anlaşamayanlar için de imraetiyi kullanır. Lut'un karısı gibi, Nuh'un karısı gibi, Firavun'un karısı gibi, Ebu Leheb'in karısı gibi. Yani Allah Türkçe'de kullandığımız bir kelime için yeri geldi Kur'an'da iki üç kavram kullanabiliyor. Yani anlam olarak eş ama içeriği farklı. Birebir aynı anlama gelmiyor. Ama siz çıkıyorsunuz diyorsun ki, diyorsunuz ki salatın on bir, on iki, on üç anlamı var. Ya yalan söylüyorsunuz işte. Ne diyor salat için? Din diyor. Salat din anlamına gelir diyor. Ya diyorum ki din zaten Kur'an'da geçiyor.
Yani Tevbe suresi on birinci ayette salatla aynı ayette geçiyor. Beyyine suresi beşinci ayette salatla aynı ayette geçiyor. Allah bilmiyor mu yani bunları aynı anlamı kullanmayı? Siz salata din diyorsunuz. Öğüt diyor, nasihat diyor. Öğüt kelimesinin Kur'an'daki karşılığı nasihat, öğüt. Mev'izatun, vaazdır, vaaz. Cuma günü hutbelerde okunur. Yaizukum. Siz Arapça bir kelimeyi Arapça bir kelimeyle nasıl çeviriyorsunuz ya? Tebliğdir diyor. Ya tebliğ de bir Kur'an'da geçen, defalarca geçen bir kelime. Ey Resul, sana ne vahyedildiyse onu tebliğ et. Elçiye düşen sadece tebliğdir. Maide altmış yedi, doksan iki, doksan dokuz bir sürü ayette geçer. Siz Arapça bir kelimeyi Arapça bir kelimeyle çeviriyorsunuz. Davet diyor. Davet. Açın Fussilet suresi otuz üç. Ve men ahsanu kavlen mimmen da'a ilallah. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kimdir? Davet zaten Kur'an'da geçiyor. Dua diyor. Dua zaten Arapça Kur'an'da geçiyor. Araf suresi elli beşinci ayette. Zaten davetle dua kavramları çağrı anlamında kökünden türer. Kökleri aynıdır. İkisi de çağrıdır zaten. Biri Allah'ın kitabına çağrıdır, biri Allah'a çağrıdır. İkisi de Kur'an'da geçiyor yani. Salat dua olamaz, salat davet olamaz, salat tebliğ olamaz. Salat, salat öğüt olamaz, salat din olamaz. Yardım diyor. Kur'an'da yardım abene kelimesi vardır. Mesela istiane, yalnız Allah'tan istenen manevi yardım. Veya abene, mesela Maide ikinci ayette. Teavenu alel alel takva, takvada yardımlaşın. Alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yardımlaşın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan, düşmanlıkta ve bile bile günah işlemekte yardımlaşmayın. Veya zor durumda olan, kötü durumda olan birine yardım mesela. Ali İmran suresi yüz yirmi üçte ve lekad nasarakumullahu fi bedrin ve entum ezille, siz aşağılanmış bir haldeyken Bedir'de size zillet içerisindeyken Allah size yardım etti. Salat daha çok bedensel ve zihinsel, yani zihinsel yardım veya bedensel yardım, dayanışma, yardımlaşma, maddi destek, maddi yardım, kişinin ayakta durması için yapılan yardım. Yani kökünde kişiyi arkadan takip edip onu desteklemek var. Onu ayakta tutmak var.
Ve Kur'an bu kavramı kendi içerisinde açıklıyor. Anlayabiliyorsunuz bütün salat ayetlerini bir araya topladığınızda. Önce vahiy, eğitim, öğretim. Önce öğreneceksiniz, öğreteceksiniz. Sonra da bu doğrultuda toplumsal dayanışmayı ayağa kaldıracaksınız. Cehalet ve yoksullukla mücadele edeceksiniz. Salat budur. Siz salata türlü türlü anlamlar veremezsiniz. Zaten Kur'an bu verdiğiniz tanımları ne yapıyor? Reddediyor. Namaz diyor, rükûlu, kıyamlı, secdeli olmazsa olmaz bir ibadettir diyor. Peki olmazsa olmaz bir ibadetse, yani Nebi'nin evine kapıyı vurmadan girmeyin diyen, Nebi'nin evinde fazla oturmayın diyen bir Kur'an, bu olmazsa olmaz namazı bize niye anlatmamış? Bu kadar önemli, olmazsa olmaz bir ibadet ya. Yok Adem'den beri var diyor. E, oruç da var, siyam. Bu niye anlatılıyor? Veya Bakara suresi iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuzda, iki yüz otuz dokuzda Allah atalarınızdan gördüğü gibi salatı ikame edin demiyor. Allah'ın size öğrettiği gibi e, ikame edin diyor. Kıyamlı, rükûlu, secdeli diyor. Kur'an'da geçen kıyam, rükû, secde ayetlerine bakın. Hiçbirinin namazla ilgisi yoktur. Fiziksel hareketler de değildir. Secdeli fiili namaz diyor. Secde nedir? Secde Allah'ın ayetlerine teslim olmaktır. İnşikak yirmi, yirmi bir, yirmi iki, Furkan altmış. Ama secdeli fiili namaz, secde fiili bir eylem değil ki, zihinsel bir eylem. Bu az önce okuduğum ayetlere baktığınız zaman otoriteye teslim olmak. Otoriteye teslim olmak demek secde. Nahl kırk sekiz, kırk dokuz, elli, Yusuf suresi yüz. İşte yine Nisa suresinde, Bakara suresinde geçer ya hani o şehrin kapılarından secde ederek girin. Şehrin kapılarından yere kapanarak mı girin diyor Allah. Veya Şuara suresinin iki yüz küsürdü. Secde edenler içerisinde dönüp dolaşırken o seni görür diyor. Secde edenler içerisinde Nebi dönüp dolaşıyor. Nisa yüz ikinci ayette Nebi secde etmiyor. Namaza delil gösteriyorlar ya. Orada Nebi secde etmiyor. Karşısındaki grup secde ediyor. Nasıl oluyor yani bu namaz? Rükû. Maide elli beş. Onlar rükû halinde zekat verirler. Verin bakalım rükû halinde zekat. Rükû başlı başına bir eylemdir. Bir ritüelin parçası değildir. Mürselat suresinde diyor ya, onlara ne oluyor ki rükû etmiyorlar? Onlara ne oluyor ki rükû etmiyorlar derken namazı rükûsuz kılıyorlar mı demek istiyor Allah-u Teala.
Kıyam dediğiniz Ashab-ı Kehf'in kıyamıdır. Okuyun kıyamın nasıl, ne demek olduğunu Ashab-ı Kehf'in kıyamından anlarsınız kıyamın ne olduğunu. Allah'a saygı duyan bedenin yere kapanmasıdır diyor. Allah'a saygı duyarak yere kapanmayı Kur'an yahirru lil ezkani diye ifade eder. Secde diye değil. İsra yüz dokuza bakın, İsra yüz yediye bakın, secde on beşe bakın. Saygı duyup yere kapanmak ifadesi Kur'an'da yahirru lil ezkani ile ifade edilir. Secde ile değil. Secde ile birlikte geçtiği yerler vardır. Fakat nedir? Onlar secde ederler, yani ayeti kabul ederler, Kur'an'ı kabul ederler. Sonra yehirrûne lil ezkani yaparlar. Yani saygılarından çeneleri üstü yere kapanırlar. Secdenin yere kapanmakla bir alakası yok ki. Rükûnun eğilmekle bir alakası yok ki. Hac suresi yirmi altıncı ayeti delil getiriyor. Hac suresi, hadi salata namaz dedin. Hac suresi yirmi altıncı ayette salat bir kere geçmiyor ki. Yani kıyam edin, rükû edin, secde edin diyen hiçbir ayette salat geçmez. Kıbleye delil gösterdiğiniz Bakara suresi yüz kırk iki, yüz kırk üçten yüz elliye kadar olan bölümde ya salat bile geçmez. Yani salat namaz demek değil zaten de öyle kabul etsek bile kıble ayetlerinde yüz kırk üçten yüz elliye kadar olan bölümde salat bile geçmiyor. Parantez içerisinde yazıyorlar. Hac yirmi altıda kıyam edenler, rükû edenler, secde edenler için evimi temiz tut diyor ya. Orada salat bile geçmiyor. Geçse de bizim için fark etmez de biz çünkü salata namaz demiyoruz da onlar, onların dilinden konuşuyorum. Yani salat bile geçmiyor. Hac suresi yirmi altıncı ayette. Kur'an'da beş vakit namaz emrediliyor diyor. Yine onların dilinden salatı namaz olarak kabul edelim. Kur'an'da beş vakit yok ki. Kur'an'da salat, farz olan salat tek vakittir. Nisa suresi yüz üç. Mevkuta geçer. Vakti belirli demek. Vakitleri belirli demek değil. Vakitleri belirli kelimesi Bakara yüz seksen dokuzda geçer. Mevakitu olarak geçer. Nisa yüz üçte mevkuta geçer. Vakti belirli, tek vakit. Siz beş vakti nereden çıkardınız? İsra yetmiş sekiz, Hud yüz on dört diyecekseniz orada ekimus salat geçmez. Ekimis salat geçer ve orada zaten iki, her ikisinde de aynı vakitten bahseder. İki vakittir. Nur elli sekiz iki vakit. İki vakit salattan bahseder.
Beş vakte delil gösterdikleri Taha suresi yüz otuzuncu ayette yine salat kelimesi geçmez, tesbih kelimesi geçer. Salat kelimesi geçmez, tesbih kelimesi geçer. Yamulttukça yamulttular. Yamulttukça yamulttular, kavramların canına okudular. Ondan sonra bir de çok biliyormuş gibi bizi eleştiriyorlar. Saçmalıyorsunuz ya, nereden tutmuş, tuttuysanız elinizde kalıyor, farkında değilsiniz. Destek için abdest mi alalım diyor. Evet, cuma salatına gitmek için bedensel ve zihinsel olarak temiz olmak zorundasın. Ama yolda geçen birine bir ihtiyaç sahibi gördüğün zaman abdest almana gerek yok. Ama haftalık yerel gündem dayanışma toplantısına gitmek için abdest almak zorundasın. Çünkü sen bir düğün olduğu zaman, önemli bir toplantı olduğu zaman temizleniyorsun, tıraşını oluyorsun, duşunu alıyorsun, elbiselerini ütülüyorsun, giyiniyorsun da Allah'ın davet ettiği bir toplantıya gitmek için temizlenmeyecek misin? O toplantıya önem göstermeyecek misin? Allah davet ediyor seni. Tabii ki bedensel ve zihinsel olarak temizleneceksin. Velhasılı salata namaz deseniz bile Kur'an'da farz olan salat birdir. O da cuma salatıdır da. İşte yalanınız ortaya çıkıyor ya, beş vakittir diyorsunuz ya. Nisa yüz üçü de yamultuyorsunuz. Vakitleri belirli diye çeviriyorsunuz. Çünkü sizi ele veriyor. Mümin Allah'a her zaman secde etmeli diyor arkadaş. Siz secdeye, yere kapanmak diyorsunuz ya, yine onlara söylüyorum. İnşikak yirmi bir yirmi ikiye göre her Kur'an okunduğunda secde etmeniz gerekiyor. Neden her Kur'an okunduğunda secde etmiyorsunuz? Yani neymiş efendim? Tilavet secdesi diye bir secde uydurmuşlar. Kur'an'da secde ayetleri varmış. O secde ayetleri geçtiği zaman tilavet secdesi yapıyorlar. Ya secde ayetlerinin geçtiği yerde tilavet secdesi falan demiyor Kur'an. Kur'an diyor ki her Kur'an okunduğu zaman secde edeceksin. Ben sana bir ayet okudum mu? Bakacaksın ayete. Dediğim gibi ise eğer secde edeceksin. Yere mi kapanacaksın? Onu, onu mu demek istiyor? Hayır, benimseyeceksin, kabul edeceksin, boyun eğeceksin. Otorite, Allah'ın otoritesine teslim olacaksın. Allah'ın otoritesine boyun eğeceksin. Budur yani. Yani videoyu paylaştım. Yani elle tutulur tarafı yok. Salata verdiği anlam yanlış. Anlamlar yanlış. Yani on, on bir, on iki anlam dedikleri, saydıkları yani. Özet olarak söyleyeyim. Din, öğüt, nasihat, tebliğ, davet, dua, yardım. Bunların hepsinin Kur'an'da zaten karşılığı olan Arapça kelimeler, sözcükler var zaten. Kıyamın, rükûnun, secdenin Ritüellerle bir alakası yok. Adem'den beri geliyormuş, biliniyormuş bilmem ne. Adem'den beri gelen salattır, namaz değil. Zayi edilen de salattır, namaz değil. Hac suresi yirmi altıncı ayette salat kelimesi geçmiyor. Beş vakte delil gösterdikleri, tek çıkarabildikleri ayet var. Taha yüz otuz, Taha yüz otuzda salat kelimesi yok. İsra yetmiş sekiz yüz on dört Ekimis salat diye gelir. Ekimus salat diye gelmez. Nebi'nin salat vakitleridir. Nebi'ye özgüdür. Beş vakit sa- salat emrediliyor, farz diyor. Kur'an'da farz edilen salat vakti Nisa yüz üçte tek vakit olarak geçiyor. Abdest ayeti de cuma salatı içindir. Ve bir mümin her Kur'an okunduğunda secde etmesi gerekir. Secde fiziksel değil, zihinseldir. Söyleyeceklerim bu kadar. Aklı olan, tefekkür eden, yani o bir fikir var. Hani Müddessir suresinde geçiyor ya, İnnehu fekkere ve kaddere. Tefekkür etmiyor, fekkere yapıyor. Yani tersinden yamultuyor. Yani ölçüp biçmeyi tersinden yapıyor. Yanlış ölçüp biçiyor. Bunlar da aynı. Doğru tefekkür edenler, Kur'an'ın sistematiğinde salatın onların verdiği anlamların hiçbirine gelmediğini, hepsinin zaten Kur'an'da farklı farklı kendi sözcüklerinin olduğunu görür. Ve siz Kur'an'da geçen bir sözcüğü başka bir sözcükle tercüme edemezsiniz. Bana elmayı çevir diyorum, sen bana armut diyorsun. Ya armut başka bir şey, elma başka bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bunların yaptığı çeviri buna benziyor yani. Bana diyorum salatı Türkçe'ye çevir, sen diyorsun ki din. Ya din zaten Arapça. Öğüt, işte öğüt diyorsun. E, öğüt zaten Kur'an'da mev'ize olarak geçiyor. Dua diyorsun, dua zaten Arapça. Tebliğ diyorsun Arapça. Kur'an diyor ya, fekutile keyfe kaddere. Mahvoldu. Nasıl da ölçtü biçti. Nasıl da düşündü. Allah doğruyu görmeyi nasip etsin. Hoşça kalın.